Evet arkadaşlar. Sasolarımız gezmeye devam ediyor. Şimdi dışarıya yavaş yavaş alıştılar. Bugün dört Şubat. İlk çıktıklarında çok her şeyden korkuyorlardı. Şimdi diğer taraftaki tavuklarımıza bakalım isterseniz. Evet. Burada önceden bir seramız vardı. Seramızın bu sene takmadık. Evet. Diğer yumurta tavuklarımız da bu tarafta. Burada on bir tane tavuğumuz var. bir Mayıs'ta iki aylık olarak işte on üç haftalık olarak almıştık. Şimdi hepsi büyüdüler, tavuk oldular. Gündüz bu kapıyı kapımızı açıyoruz. Burada kümesimiz var. Kümesimiz var. Gündüz bu kapıları açıp dışarı çıkartıyoruz. Burada bu kadar alanda geziyorlar. Bazen ben dışarıdaki bahçeye çıkartıyorum. Ee, keyifleri yerinde. İşte sularını sık sık değiştiriyorum. Bu şekilde. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi tane lohman var. Bir tanesi yumurtaya yatmış olabilir. Ha, bir tanesi de buradaymış. Kızım gel. Gel kızım. Gel. yedi ataksımız var. dört tane de lohmanımız var. Lohmanların ikisi biraz daha açık renkli. Hani onların değişik bir ismi var mı bilmiyorum. Evet, şu sadece kışın bu tavuğumuz kahverengi kırmızı olan hastalandı. Onu az önce gördüğümüz başka yere aldım. Orada on beş gün durdu. Sonra iyileşmedi. Sonra bir tane ilaç aldım veterinerden. Enjektörle üç gün kanadının altından yaptıktan sonra şu an bir ay oldu. Ee, yumurtlamaya da başladı şükür.
Evet, sayısını geçen yaz arttırmıştım tavukların. Yani on yedi on sekize kadar çıkarmıştım. Fakat bu sefer ee, sıkıntı oldu kümes. Kümesimiz biraz dar gibi. Sonra yumurtayı kestiler sonra. Belki de hani kümesler olmayabilir ama şimdi tekrardan kış olmasına rağmen şükür başladılar. Günlük yedi sekiz tane alıyoruz. Ortalama beşin altına düşmedi şükür. Evet. Evet. Yumurtalarımızı da buraya koyduk. Şu şekilde bir on dört çeşit atom diye güvercinlere verilen yemden var. Ara sıra ondan veriyorum. Ama devamlı önlerinde bu şekilde yemimiz yirmi dört saat duruyor. Buradan yiyorlar. İşte şunu da bitince az az tazeliyorum. Şu biraz üzerine de temizlemiştik ama yine pislemişler. Sonra yerlere buradan saman filan döküyorum. Daha önce talaş dökmüştük. Talaş yazın biraz bit yapar gibi yaptı. Sonra ilaçladım. Şimdi saman aldım. Saman döküyoruz. Saman biraz daha sağlıklı. Kül döktüm. Bazen şu demirlerin üzerinde karton kutu yakıyorum. Kapağını kapatıp. O da çok iyi geliyor. Ee, bit olunca. Bu şekilde. Evet, herkese hayırlı günler.